Arkadaşlar merhaba. Bu videoda konumu ve içerdiği yapılar itibariyle sinir sistemi içerisinde önemli bir yere sahip medulla oblongata'yı inceleyeceğiz. Medulla oblongata'nın dış ve iç yapısında yer alan oluşumları diğer yapılarla ilişkilendirerek ortaya koymaya çalışacağız ve medulla oblongata içerisinde yer alan yapıların hasarlanmasına bağlı klinik özelliklerden bahsedeceğiz. Medulla oblongata içerisinde yer alan afferent ve efferent yolların yanı sıra bazı kraniyal sinir çekirdekleri ve kardiyovasküler respiratuar sistem üzerine etkili merkezler bulundurduğu için yaşamsal öneme sahip. Medulla oblongata ile birlikte afferent ve efferent yollara, kraniyal sinirlere ve otonom sinir sistemine de giriş yapacağız. Videonun sonunda medulla oblongata ile ilgili görülen lateral medüller sendrom ve medial medüller sendrom olarak adlandırılan iki sendromu sebepleriyle birlikte belirtilerini açıklayabileceğimizi umuyorum. Medulla oblongata'nın önce dış yapısına bakıyoruz. Altta medulla spinalis ile üstte pons ile uzanır. Medulla oblongata'nın medulla spinalis ile arasındaki sınırı servikal birinci spinal sinir oluşturur. Burası aynı zamanda atlasın üst kenarı hizasına denk gelir. Üstte pons ile aralarında bir oluk bulunmaktadır. Bu oluğa sulcus bulbopontinus adı verilir. Arka yüzden baktığımız zaman pons ile medulla oblongata'nın arka yüzdeki sınırını şekilde tarif ediyoruz. Medulla oblongata'nın üst arka kısmı ile ponsun arka yüzü birlikte ventriculus quartus'un tabanını oluşturur. Burası aynı zamanda fossa rhomboidea olarak adlandırılır. Ventriculus quartus dediğimiz dördüncü ventrikülün recessus lateralislerini birleştiren hat medulla oblongata ile pons arasında arka yüzdeki sınırı oluşturmaktadır. Ön yüzde gördüğümüz oluşumlar medulla spinalis'te gördüğümüz oluşumların devamı şeklindedir. Ortada fissura mediana anterior adı verilen bir yarık uzanır. Sulcus bulbopontinus'a kadar devam eder. Bunun hemen yan taraflarında medulla spinalis'te gördüğümüz sulcus anterolateralis ve sulcus posterolateralis dediğimiz oluklar da aynı şekilde medulla oblongata'da devam etmektedir. Fissura mediana anterior'un hemen yan taraflarında piramis adı verilen kabartılar vardır. Kortikonükleer ve kortikospinal liflerin bir araya gelmesiyle piramis dediğimiz kabartı meydana gelmiştir. Piramis içerisinde yer alan kortikospinal lifler medulla spinalis'e giderken medulla oblongata'nın üçte iki alt seviyesinde içerisindeki kortikospinal liflerin yüzde doksan oranını karşı tarafa geçer. Burada çapraz yaparlar. Bu çapraz yaptığı yere decussatio pyramidium adı verilmektedir. Çaprazdan sonra kortikospinal lifler tractus corticospinalis lateralis adını alır. Çapraz yapmayan lifler ise tractus corticospinalis anterior adıyla devam etmektedir. Dolayısıyla bu çapraz decussatio pyramidium'un seviyesi medulla oblongata'nın üçte iki alt seviyesinde olduğunu ve ön tarafta yer aldığını bilmemiz gerekiyor. Piramis içerisindeki kortikospinal lifler çapraz yapmadığına göre buranın etkilenmesi karşı tarafta kontralateral olarak etkilerken vücut yarısını çaprazdan sonra aynı tarafı etkileyeceğini de çıkarabiliriz. Bunu dersin başında söylediğim özellikle medial medüller sendrom hasarlanması durumundaki belirtinin açıklanması için bu bilgi önemlidir arkadaşlar. Kortikospinal liflerin hasarlanması üst motor nöron tipi bir hasarlanmaya neden olur. Piramis bölgesindeki bir hasarlanma çapraz yapmadığı için karşı tarafı, vücudun karşı tarafını etkilerken çaprazdan sonra aynı tarafı ipsilateral yani etkileyecektir. Hemen piramisin yan taraflarında zeytin şeklinde bir şişkinlik vardır. Buna oliva adı verilir. Oliva içerisinde olivar çekirdek kompleksinin oluşturduğu bir kabartıdır. Bunların da en büyüğü nucleus olivarius inferior dediğimiz yapıdır. İnce e, iç yapısını söylerken tekrar bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Yine burada on iki çift kraniyal sinirimiz vardı. Bunlar birden on ikiye kadar Roman rakamlarıyla ifade ediliyordu. Şu an burada görülen kraniyal sinirlerden ve medulla oblongata'dan çıkanlar ve sulcus bulbopontinus'tan çıkanlar gösterilmiş. Şimdi bunların neler olduğuna bakacağız. Oliva'nın hemen ön tarafında on ikinci kraniyal sinirimiz nervus hypoglossus'un çıktığını görüyoruz. Sulcus preolivarius'tan hangi kraniyal sinir çıkar denirse nervus hypoglossus olarak söyleyeceğiz. Oliva'nın arkasında yani sulcus retroolivarius'a baktığımız zaman buradan nervus glossopharyngeus, nervus vagus ve nervus accessorius dediğimiz kraniyal sinirlerin çıktığını görüyoruz. Sulcus bulbopontinus'a baktığımız zaman buradan ise medialden laterale doğru altı, yedi, sekizinci kraniyal sinirlerin çıktığını görüyoruz. Yani nervus abducens, daha sonra nervus facialis ve en lateralde de nervus vestibulocochlearis'in sulcus bulbopontinus'tan çıktığını görmekteyiz. Aynı şekilde arkadaşlar burasını ortadan şöyle bölersek sağ sol her iki taraftan da ayrı ayrı çıkıyorlar. Yani sulcus bulbopontinus'tan dediğimiz zaman çıkan kraniyal sinirler altı, yedi, sekiz. Orta hattan laterale doğru. Diğer taraf için de çift olarak düşünüyordu kraniyal sinirleri. Aynı şekilde diğer tarafın altı, yedi ve sekizinci kraniyal sinirleri çıkmaktadır. Hemen burada küçük bir ayrıntımız var. Ondan bahsediyorum. Nervus abducens medialde. Hemen onun yanında nervus facialis. Daha sonra da nervus vestibulocochlearis'in çıktığını söylemiştik. Fasiyal siniri nervus intermedius dediğimiz duyu ve parasempatik lifleri içeren kökünün de ayrı olarak bakın burada sulcus bulbopontinus'tan çıktığını görüyoruz. Şöyle şuradan çıkan Sinirimiz nervus intermedius, nervus facialis'e ait duyu ve parasempatik liflerin oluşturduğu kök. Cranial sinirler bizim medulla oblongata yapısını anlayabilmek açısından önemlidir arkadaşlar. Bunu referans alacağız. İç yapısını anlatırken bu Cranial sinirlerin çekirdekleri medulla oblongata içerisindeki yapıları anlamamız açısından da önemlidir. Aynı şekilde beyin sapını terk eden Cranial sinirlerin yer itibariyle de bilmemiz gerekir. Son altı Cranial sinirin bu şekilde çıkışını söylemiş olduk. Hemen burada beşinci Cranial siniri de ifade edebiliriz. beşinci Cranial sinirimiz nervus trigeminus'tu. Burası pons dediğimiz yer. Şöyle pons'u görüyoruz. Pons'un anterolateral yüzlerinden her iki tarafta beşinci Cranial sinir nervus trigeminus'ta beyin sapını terk etmiş oluyor. Dolayısıyla beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on ikinci Cranial sinirlerin beyin sapını terk ettiğini ifade ettik. Yine hemen konunun bütünlüğü açısından arkadaşlar geri kalan Cranial sinirlerin burada gördüklerimizi de bitirip beyin sapını terk eden Cranial sinirleri bu şekilde özetlemiş olalım. beşi söyledik. Dördüncü Cranial sinirimiz nervus trochlearis. Şurada görüyoruz. Beyin sapını arkadan terk eden tek Cranial sinirdir. Mezensefalonun arka yüzünden çıkarak pedunculus'u, pedunculus cerebri dediğimiz yeri dolaşarak e, beyin sapını terk ediyor. Üçüncü Cranial sinirimiz şurada gösterdiğim Cranial sinirdir arkadaşlar. Nervus oculomotorius. Burası şu bölge mezensefalon dediğimiz yerdir. Mezensefalonda tekrar bahsedeceğiz. Pedunculuslardır. Pedunculusların arasında kalan aralığa fossa interpeduncularis adı verilir. İşte bu bölgeden de üçüncü Cranial sinirimiz olan nervus oculomotorius beyin sapını terk etmektedir. Böylece üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on ikinci Cranial sinirlerin beyin sapını terk ettiği yerleri göstermiş olduk. Medulla oblongata'nın dış yapısıyla ilgili oluşumlara devam ediyoruz. Arkadan baktığımız zaman medulla oblongata'yı cerebellum'a bağlayan pedunculus cerebellaris inferior isimli ayakçıkları görüyoruz. Yine arkada medulla spinalis'te devam eden sulcus medianus posterior burada da devam edip yukarıda obex olarak sonlandığını görmekteyiz. Yine olivanın arkasında tuberculum trigeminale ya da tuberculum cinereum isimli bir kabartı vardır. Bu kabartıyı derinde yer alan nucleus tractus spinalis nervi trigemini isimli yapı tarafından oluşturulmaktadır. Ayrıntısını biraz sonra göreceğiz. Obex'in rostralinde her iki tarafta kusma merkezi olarak görev gören area postrema dediğimiz alanlar bulunmaktadır. Fossa rhomboidea kısmında medulla oblongata'nın arka kısmına denk gelen bölgede Üstte trigonum nervi hypoglossi, hemen onun altında trigonum nervi vagi dediğimiz kabartılar her iki tarafta yer alır. Trigonum nervi hypoglossi'yi oluşturan tabanında yer alan nucleus motorius nervi hypoglossi isimli çekirdek. Trigonum nervi vagi oluşturan ise tabanında yer alan nucleus dorsalis nervi vagi isimli çekirdek oluşturmaktadır. Buna da ilgili biraz sonra bilgi vereceğiz. Sulcus medianus posterior dediğimiz oluğun her iki tarafında longitudinal şekilde yukarı doğru uzanan fasciculus gracilis ve fasciculus, hemen onun lateral kısmında da fasciculus cuneatus isimli yapılar yer alır. Bunlar yukarıda tuberculum cuneatum, diğeri de tuberculum gracile dediğimiz yapıda sonlanmaktadır. Bu tuberculum cuneatum ve tuberculum gracilis dediğimiz yapıların derinde ise aynı isimli çekirdekler yer almaktadır. Nucleus gracilis ve nucleus cuneatus isimli çekirdekler tarafından bu kabartılar oluşturulmuştur. Medulla oblongata'nın dış yapısından sonra iç yapısına geçiyoruz. İç yapısındaki oluşumları anlatırken daha çok yollar ve kraniyal sinir çekirdeklerinden faydalanacağız. İlk olarak nucleus gracilis ve nucleus cuneatus çekirdek grubundan bahsedeceğim. Bu çekirdek grubu afferent yollarla ilgili bir çekirdek grubudur. Hemen sırası gelmişken afferent ve efferent yollarla ilgili bazı genel bilgileri hatırlayalım. Medulla spinalis'ten beyin sapı, cerebellum ya da duyu korteksine çıkan yollara afferent yani çıkan yollar adı verilir. Motor korteks ve beyin sapından perifere giden yollara ise efferent yani inen yollar adı verilir. Gövde ile ilgili tüm afferent yolların birinci nöronları ganglion spinale'de yer alır. Primer somatik duyu korteksine ulaşan duyulara bilinçli ya da şuurlu duyular adı verilir. Tüm bilinçli duyuların üçüncü nöronları talamusta yer alır. Öyleyse biz şu an artık biliyoruz. Bilince ulaşan duyuların birinci nöronları ganglion spinale, duyu çeşidi fark etmez. Yine bilince ulaşan duyuların, tüm duyuların üçüncü nöronları talamusta yer alır. Burada bilmemiz gereken o zaman bize tek ikinci nöronların nerede olduğudur. Yine bir diğer genel bilgi, eğer bir yolda çapraz varsa bu çapraz ikinci nöronların uzantıları tarafından oluşturulur. Öyleyse çaprazdan önce bir yolu tutan lezyonda belirtiler ipsilateraldir. Çaprazdan sonraki bir e, lezyonda ise kontrlateral olarak belirti görmemiz gerekir. Afferent yollarla ilgili verdiğimiz genel bilgileri bir örnek üzerinde pekiştirmeye çalışalım. Medulla spinalis'te yükselen fasciculus gracilis ve fasciculus cuneatus isimli bir yolağımız var. Bu yol kas, tendon ve eklem kapsülünden gelen şuurlu proprioseptif duyu, vibrasyon ve iki nokta ayrımı duyusunu taşımaktadır. Dikkat ederseniz şuurlu bir duyudan bahsediyoruz. Tüm şuurlu duyular primer somatik duyu korteksine ulaşıncaya kadar üç nöron değiştirmek zorundaydı. Bunların nerelerde olduğuna bakacağız. Biliyoruz ki birinci nöron ve üçüncü nöron E, tüm duyularda, şuurlu ulaşan duyularda aynıdır. Gövde için söylüyorum arkadaşlar. Ona da dikkat edelim. Gövde için, yani baş ve yüzü hariç tutalım. Gövde için birinci nöron ganglion spinale, üçüncü nöron talamustaydı. Genel bilgi olarak verdik. Eğer çapraz varsa bu da ikinci nöronların uzantısı olmak zorundaydı. Aynı e, bu verdiğimiz genel bilgi buna uyarlıyoruz şimdi. Birinci nöron artık söyleyebilmem lazım. Nerededir diyeceğim. Düşünmeden ganglion spinale'dedir diyeceğiz. Hemen burada gösterelim. Ganglion spinale dediğimiz yer burası. Buradaki nöronlar bu yolağın ve diğer tüm duyuların da, da aynı şekilde birinci nöron olarak görev görür. Ganglion spinale ile ilgili hemen kısa bir bilgi verelim. Medulla spinalis kesitine baktığımız zaman medulla spinalis'ten çıkan motor liflerin oluşturduğu köke radix anterior, duyu liflerinin oluşturduğu köke radix posterior adı veriliyordu. Bu her iki kök foramen intervertebrale seviyesinde birleşerek spinal siniri meydana getiriyordu. Sağlı sollu olarak. Ganglion spinale'deki nöronlara bir baktığımız zaman pseudounipolar olarak görüyoruz. Bunun periferik uzantıları, bu nöronların periferik uzantıları etraftan duyuyu alır. Santral uzantıları bu duyuyu medulla spinalis'e nakleder. Ganglion spinale dediğimiz yerde şurası arkadaşlar. Birinci nöronumuz o zaman nerededir? Ganglion spinale. İkinci nöronumuz medulla oblongata'dadır. Nucleus gracilis ve nucleus cuneatus dediğimiz yer. Kendi tarafında birinci nöronun santral uzantıları sinaps yapmadan yükseldi medulla oblongata'ya kadar. Medulla oblongata'da geldi. Şurada yer alan nucleus gracilis ve nucleus cuneatus isimli çekirdeklerde sonlandı. Bu çekirdeklerden çıkan ikinci nöron uzantıları çapraz yaptı. Nerede yaptı bu çaprazı? Medulla oblongata'da yaptı. Çapraz yaptıktan sonra karşıya geçti. Karşıda beyin sapında yükseldi, geldi talamusa kadar. Karşı taraftaki talamusun V P L olarak adlandırılan çekirdeğindeki nöronlarla sinaps yaparak sonlandı. Bu çekirdek de bu yolağın üçüncü nöronudur. Buradan çıkan uzantılar ise üç bir iki nolu duyu korteksine, primer somatik duyu korteksine yani gyrus postcentralis'e gelerek sonlanacaktır. Şimdi burada iki tane küçük ayrıntı var arkadaşlar. Küçük değil aslında, önemli ayrıntı var. Yanlış ifade etmeyelim. Fasciculus gracilis ile fasciculus cuneatus arasındaki fark nedir? Önce ona bakacağız. Ayrıntılardan birisi bu. Önemli bir ayrıntı. Her iki yolak da aslında aynı duyuyu taşır. Yani şuurlu proprioseptif iki nokta ayrımı ve vibrasyon duyusunu taşımaktadır. Medulla spinalis'in T altı segmenti altındaki bölgelerin duyuları fasciculus gracilis tarafından taşınır. T altı ve üstündeki gövde ile ilgili e, gövdeden gelen şuurlu proprioseptif iki nokta ayrımı ve vibrasyon duyusu ise fasciculus cuneatus'ta taşınmaktadır.
Ayrım budur. Önemlidir arkadaşlar. Peki bunun medulla spinalis'teki yeri neresidir? Ona bakmamız lazım şimdi de. Bir kesitte, medulla spinalis kesitinde ortada gri cevheri görüyoruz. Kelebek şeklinde substantia gris adı veriliyordu. Etrafta beyaz cevher, buna da substantia alba adı verilir. Beyaz cevherde inen ve çıkan yollar seyretmektedir. Beyaz cevheri de şöyle ortadan ayırırsak her bir taraf için arkadan öne doğru funiculus posterior şurası. Hemen ondan sonra şu gördüğümüz yer funiculus lateralis'tir. Hemen daha öne geldiğim zaman şuraya da funiculus anterior adı verilir. Tüm inen çıkan yollar bu üç funikulustan birinde yer almak zorundadır. Bizim fasciculus gracilis ve cuneatus'a baktığımız zaman nerede olduğunu görüyoruz. Şöyle funiculus posterior'da seyrettiğini görüyoruz. Bu funiculus posterior içerisinde fasciculus gracilis ve fasciculus cuneatus vardır. Bunların birbiriyle konumuna baktığımız zaman iç tarafta fasciculus gracilis yer alır. Hemen onun lateralinde fasciculus cuneatus yer alır. Anlaşılması açısından medulla spinalis'in tüm kesitlerinde o zaman neyi görmek zorundayım? Ben şöylece fasciculus gracilis'i görmek zorundayım. Fasciculus cuneatus'u ancak ne zaman görebilirim? T altı ve üstündeki segmentlerde görebilirim. Onu da bu şekilde ifade edelim. Şimdi geldik bir diğer ayrıntısına bu yolakla ilgili. Medulla oblongata dersimizde zaten o. Onunla ilgili de şimdi nucleus gracilis ve nucleus cuneatus'a bakıyoruz. Artık biliyoruz. Nucleus gracilis ve cuneatus nedir dersek, o söylediğimiz fasciculus gracilis ve fasciculus cuneatus dediğimiz yolağın ikinci nöronları olarak görev görüyorlar. Yer olarak nerededir? Medulla oblongata'dadır. Medulla oblongata'da şöyle ortadan ayırırsam, bu da bir medulla oblongata kesiti arkadaşlar. Sağ ve sol tarafta yerleşmiş çift olarak düşüneceksiniz. Nucleus gracilis içte, nucleus cuneatus hemen onun lateralinde. Diğer tarafta da aynı şekilde bu çekirdek grubumuz var. İkinci nöron olarak da görev görüyorlar. Buradan çıkan ikinci nöron uzantıları medulla oblongata içerisinde çapraz yapıyorlardı. Çaprazımız da şu. Çaprazın adını bileceğiz. Decussatio lemnisci medialis. Decussatio çapraz demek. Lemnisci, lemniscus yassı manasına gelir. Medialis ortada kaldı. Oradan hareketle. Bu isim verilmiş. Öyle düşünebilirsiniz. Çaprazdan sonra bu çıkan liflerin ismi lemniscus medialis'tir. Kaç tane lemniscus medialis vardır? Doğal olarak iki tane diyeceğiz. Sağ lemniscus medialis, sol lemniscus medialis. Her iki çekirdekten çıkan lifler bir araya geldi. Çapraz yaptı. Çapraz yaptıktan sonra bunlar lemniscus medialis ismini alarak talamusa kadar geldiler. Talamustaki, karşı taraftaki talamustaki V P L dediğimiz çekirdekte sonlandılar. Şimdi burada diğer, hemen küçük diğer ayrıntı. Çekirdekten çıkan lifler çapraz yapıncaya kadar bir araya gelerek Fibria arcuata interna isimli yapıyı oluşturuyorlar.
Fibria arcuata interna dediğimiz yapımız. Çekirdek, her iki çekirdek, çıkan lifler fibria arcuata interna. Çekirdekler, çıkan lifler bir araya geldi. İsmi fibria arcuata interna. Çapraz yaptılar bunlar fibria arcuata internalar. İsmi decussatio lemnisci medialis. Çaprazdan sonra beyin sapında talamusa kadar devam ettiler. O işte devam eden liflerin adı da lemniscus medialis'tir. Bu yolun hasarları eğer medulla spinalis'te ise ipsilateral, medulla oblongata'daki çapraz yeri ve yukarısında ise kontrlateral olarak bekliyoruz arkadaşlar. Yani sağ lemniscus medialis hasarında bu gövdenin sol tarafında belirtileri bekleyeceğiz. T altı seviyesinin e, fasciculus gracilis ile fasciculus cuneatus arasındaki ilişkisini aklımıza tutacağız. Yine iki nokta ayrımı duyusu kaybolur dedik. Yani aynı anda vücudun herhangi bir yerine iki nokta değdirildiği zaman bunu ayrımını yapamaz hasta. Fakat kaba dokunma sağlamdır. Bunun da sebebi tractus spinothalamicus anterior'un sağlam olmasına bağlıdır. Yine klinikle bir iki örneği ilişkilendirmek gerekir. Bu yolun hasarlarında kişinin gözleri kapalı iken avuç içine konulan bir cismin şeklini ve boyutunu söyleyemez. Buna A stereognozi adı verilir. Yine bu yolun lezyonlarında e, deri üzerine çizilen şekilleri hasta yorumlayamaz. Buna da A grafiyestezi adı verilir. Arkadaşlar gövdeden başlayan afferent yolların genel bazı özelliklerinden bahsettim. Şimdi sıra geldi aynı şekilde baş ve yüzün ağrı, ısı, dokunma, basınç gibi genel somatik afferent duyuların merkezine nasıl taşıdığına bakmaya. Bu konuya özellikle TUS'a girecek arkadaşların dikkat etmesi gerekir. Daha önceki senelerde bu konuyla ilgili sorular geldi. Bundan sonra da soru gelme potansiyeli yüksek olan yerlerden biridir. Genel üç dört temel özellik var. Bu özellikleri bilirsek rahatlıkla özelliği olan bu bölgenin göz gibi, kulak gibi, burun boşluğu, ağız boşluğu, dişler, temporomandibular eklem veya örnek vermek gerekirse en basitinden bir kornea refleksi içerisinde bu yolak yer aldığı için önemlidir. Baş ve yüzün genel somatik afferent duyuların taşınmasında C iki, C üç spinal sinirlerin arka dalı ve beş, yedi, dokuz, onuncu Cranial sinirler görev almaktadır. Enseden vertekse kadar olan bölgenin genel somatik afferent duyusu C iki, C üç spinal sinirlerin arka dalı aracılığıyla olur. Bu daha önce T U S sınavında soruldu arkadaşlar. Onun dışında kalan tüm baş ve yüz bölgesinin duyusu ise ağırlıklı olarak nervus trigeminus, bunun yanında nervus facialis, nervus glossopharyngeus ve nervus vagus tarafından taşınır. Ağırlıklı olarak nervus trigeminus tarafından taşındığı için trigeminal yol olarak da düşünebiliriz. Nervus trigeminus'un beyin sapından çıktıktan sonra daha önce söyledim. Nervus ophthalmicus, nervus maxillaris, nervus mandibularis isimli üç dala ayrılıyordu. Bu üç dal şekilde de gördüğümüz gibi yüz bölgesinde ilgili olduğu yerlerde dağılarak sonlanıyor. İşte bu dağılıma uyan yerlerden de genel somatik afferent duyular alınarak merkeze taşınmaktadır. Bilince ulaşan duyular gövdede olduğu gibi üç nöron aracılığıyla e, nakledilmektedir. Birinci nöronlar bu dört kraniyal sinirin ganglionlarında yerleşmiştir. Nervus trigeminus'un ganglionu ganglion trigeminale'dir. Nervus facialis'in ganglionu ganglion geniculu'dur. Nervus glossopharyngeus'un ganglionu ganglion superior'dur. Nervus vagus'un ganglionu da yine aynı şekilde ganglion superior'dur. Kendisine ait olan. Bu birinci nöronlardan başlayan santral uzantılar beyin sapına girdikten sonra beyin sapında nervus trigeminus'un duyu çekirdeklerinde sonlanır. Nervus trigeminus'un medulla oblongata içerisinde yer alan ağrı ısı liflerinin sonlandığı duyu çekirdeğinin adı nucleus spinalis nervi trigemini. Yine pons'ta nervus trigeminus'un basınç, dokunma basınç liflerinin sonlandığı nucleus principalis nervi trigemini isimli çekirdeği var. Yani baş ve yüz bölgesinden başlayan ağrı ısı ile ilgili lifler medulla oblongata içerisinde yer alan nucleus spinalis nervi trigemini adlı çekirdekte sonlanır. Yine baş ve yüz bölgesinden gelen dokunma basınç ile ilgili lifler ise pons'ta yer alan nucleus principalis nervi trigemini isimli çekirdekte sonlanır. Her iki çekirdek de nervus trigeminus'a ait duyu çekirdekleridir. Bu çekirdekten başlayan lifler çapraz yaparak karşı tarafa geçer ve karşı tarafta lemniscus trigeminalis adıyla talamusa kadar yükselerek talamustaki üçüncü nöronlarla sinaps yapar. Bu üçüncü nöronların talamusta yer alan çekirdeğinin adı nucleus ventralis posteromedialis'tir. Buradan çıkan uzantılar ise primer somatik duyu korteksinin bulunduğu gyrus postcentralis'e gelerek sonlanmaktadır. Nervus trigeminus'un beyin sapında yer alan bu iki duyu çekirdeğinin yanında bir üçüncü duyu çekirdeği daha vardır. Bu çekirdeğin adı ise nucleus mesencephalicus nervi trigemini'dir. Bu çekirdekle ilgili iki önemli özellik vardır. Şimdi bunlardan bahsedeceğim. Önce görevini olarak, görev olarak söyleyelim. Bu çekirdekten e, perifer uzantılar, bu burada bu çekirdekte yer alan nöronların periferik uzantıları nervus maxillaris ve nervus mandibularis aracılığıyla çiğneme kaslarından proprioseptif duyuyu alır. Santral uzantıları da gelir. Nervus trigeminus'un beyin sapında yer alan motor çekirdeği olan nucleus motori nervi trigemini isimli çekirdekte sonlanmaktadır. Böylece çiğneme hareketinde önemli olan e, çene hareketlerinin devamının kontrolünü gerçekleştirir. İkinci özelliği ise merkezi sinir sisteminde yer alan birinci nöronların bulunduğu tek duyu çekirdeğidir. Dikkat ederseniz öncekilerinde işte birinci nöronlar ganglionda yer alıyordu. Daha sonra ikinci nöronlarla sinaps yapıyorlardı. Burada ise direkt olarak birinci nöronlar beyin, merkez sinir sistemi içerisinde yer alan bu çekirdek, yani nucleus mesencephalicus nervi trigemini içerisinde yerleşmişlerdir.
Gövde ile paralellik olarak baktığımız zaman gövdeden başlayanlar da şuura ulaşan, gövdeden başlayıp şuura ulaşan duyular da aynı şekilde talamusta sonlanıyordu veya talamusta üçüncü nöronları bulunuyordu. Bunu söyledim, söylemiştim. İkisinin arasındaki fark şu şekildedir. Gövdeden başlayan lifler talamusta V P L ismiyle anılan kısaca nucleus ventralis posterolateralis isimli çekirdekte sonlanırken baş ve yüz bölgesinden gelen lemniscus trigeminalis isimli demetin sonlandığı talamus çekirdeğinin ismi ise V P M olarak adlandırılan nucleus ventralis posteromedialis. Yine gövdeden başlayanların tamamının birinci nöronları ganglion spinale'de yer alıyordu. Aynı şekilde baş ve yüzden başlayanların da birinci nöronları hangi kraniyal sinir aracılığıyla taşınıyorsa o kraniyal sinire ait ganglionda yer alır. Arkadaşlar, videonun çok uzun olmaması için bugünkü dersi burada sonlandırmak istiyorum. Konunun devamını bir sonraki videomuzda işleyeceğiz inşallah. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.